Merhabalar herkese. Bu videoda size mayonez yapım esnasında çok sık karşılaşılan mayonezin kesilmesi durumunda yapılması gereken işlemi göstereceğim. Bu kesilme yağı fazla miktarda ilave etme ya da yanlış çırpma gibi nedenlerden kaynaklanabilir. İlk önce yapım esnasında hatalardan ötürü kesilmiş bir mayonez elde edelim. Bu videoda sizlere sadece kurtarma tekniğini göstereceğim için yarım yumurta sarısı ve bir miktar sıvı yağ ile uygulamaya başlayacağım. Yumurta sarısını ilave ediyorum. Mayonez yapım esnasında en sık yapılan hatalardan bir tanesi olan yağı çok fazla ilave edilmesiyle birlikte kesilmiş bir mayonez elde edeceğim. Gördüğünüz gibi hiçbir katılık elde edemedim. Yağı birden yanlışlıkla ilave ettiğim için kesilmiş bir mayonez görüntüsüne kavuştu. Şimdi bunu kurtarma aşamasına geçelim. Buradaki kesilmiş mayonezimizi ayrı bir kaba aktararak mayonez tenceresini temizliyoruz. Kesilmiş olan mayonezi şöyle bir kaba aktardım. Mayonez tenceresini ise yıkayıp kuruladım. Şimdi mayonez yapımına yeniden başlarmış gibi yumurta sarısını ilave edeceğiz. Yumurta sarısını ekliyorum. Dediğim gibi kurtarma tekniğini gösterdiğim için diğer limon suyu, sirke, tuz ve baharatlar gibi ilaveler yapmıyorum. Şimdi yumurta sarımızı çırpıyoruz. Daha sonra kesilmiş olan mayonezimizi buraya yavaş yavaş ilave ederek mayonezimizi tutturmaya çalışıyoruz. Kesilmiş olan mayonezimizi bu şekilde kurtarmış olduk. Bundan sonra sıvı yağ ilavesiyle birlikte mayonez yapımına devam edebilirsiniz isterseniz. Şu şekilde.
Evet, kesilmiş olan mayonez nasıl kurtarılır bu şekilde göstermiş oldum sizlere. Video umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.